Ferhat! Nereye lan? Ha? Nereye? Kalk lan kalk. Ne dedim lan ben sana ha? Ha? Ne dedim?
Abi yapma.
Sana Ece'den uzak duracaksın demedim mi lan?
Tamam abi tövbe.
Oğlum sana kızı nasıl tehdit edersin lan? Ha?
Abi yanlış anlamış. Benim hiçbir işim yok onunla. Karşılaştık sadece.
Yalan söyleme lan. Adi herif. Bana bak. Bana bak ulan, seni son kez uyarıyorum. Seni bir daha Ece'nin yakınlarında görürsem. Oğlum anında ensendeyim lan, anladın mı? Ha? Seni içeri öyle bir tıktırırım ki bir daha güneş yüzü göremezsin. Anladın mı lan?
Anladım abi tövbe.
Mustafa.
Günaydın Ece.
Günaydın.
Ferhat'ı gördüm dün. Bir daha yanına bile yaklaşmayacak. Olur da sözünü yerse hemen ara beni, tamam?
Nasıl ikna ettin peki? Dövdün mü yoksa?
Bir daha yoluna çıkmayacak işte. Sorun kapandı.
Fikriye dün annemle konuşmuş. Benim için biriyle kavga ettiğini söylemiş. Dükkanda birini dövmüşsün. Benimle ne ilgisi var bilmiyorum ama adımın böyle şeylere karışmasını asla istemiyorum.
Seninle bilgisi yoktu ki. Yani Fikriye abla nereden çıkartmış bunu?
Ama <laughs> nasıl bu kadar uydurabilir ki? Sonuçta seninle görüşüyoruz. Hemen öğrenebilirim. Aptal mı bu kadın?
Yani çok akıllı diyemem de gerçekten seninle bilgisi yoktu kavganın.
Konu neydi peki?
Annene saldıranlardan biriydi. Öyle ileri geri konuşunca ben de kendime hakim olamadım.
Annem için. Onun için mi kavga ettin?
Tanımadığım biri olsaydı da yapardım. Haksızlığa uğraması yeterli.
Sağ ol. Yani birinin arkamızdan kollaması güven verdi.
Hayat gibi insanlar da sadece siyah ve beyaz değil ki. Babası geldi akşam. Mesela o da oğlunun yaptığına üzüldü. Utandı adam. Yani herkesi bir tutmamak lazım.
Beni hep şaşırtıyorsun. Yani hiç öyle kavga edecek, yumruk atacak birine benzemiyorsun.
Şiddet ilkellikten başka bir şey değil aslında. Ama o ilkellere de laf bir türlü ulaşmıyor. Yani geride durmaları için anladığı dilden konuşman gerekiyor. İnan ben de hoşlanmıyorum. Hatta kendimi kirlenmiş gibi hissediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.